Bu videoda büyüme hormonunu doğal yollarla %2000'e kadar nasıl artırabileceğimizi konuşacağız. Ne yazık ki yaşlandıkça büyüme hormonu ciddi biçimde düşer. Hatta 40 yaşına geldiğinizde büyüme hormonunuz %40 oranında azalır. 60 yaşında ise bu azalma %60'a kadar çıkar. Büyüme hormonu, yağ yakma, kas yapma, kas onarımı, toparlanma ve hatta yaşlanma karşıtı etkilerle ilgilidir. Bununla birlikte doğrudan yaşlanma karşıtı olup olmadığı tartışmalıdır. Çünkü büyüme hormonunu enjeksiyon olarak almak ömrü kısaltabilir. Pek çok hastalığa zemin hazırlayabilir. Ayrıca çok sayıda yan etkisi vardır. Bu nedenle hedefiniz sadece büyüme hormonunu olabildiğince yükseltmek olmamalı. Onu doğal yollarla artırmayı, en azından optimize etmeyi bilmek önemlidir. Ayrıca onu engelleyebilen bütün faktörler nelerdir? Özellikle kilo vermeye çalışıyorsanız, çünkü büyüme hormonu azaldıkça kas kütlemizi de kaybederiz. Vücut yağımız, özellikle de viseral yağ artar. Kemik yoğunluğunu kaybederiz. Cildimiz çok incelir, adeta kağıt gibi olur ve insülin duyarlılığımız düşer. Bu da kan şekeri sorunlarını artırır. Büyüme hormonunun kendisi bu etkileri doğrudan, tek başına belirgin şekilde oluşturmaz. Daha çok vücutta işi yapan IGF-1 adlı mekanizmayı devreye sokan bir sinyal iletişimidir. Büyüme hormonunun bu etkileri IGF-1 üzerinden oluşturabilmesi için karaciğerde bir dönüşüm gerekir. Bu dönüşüm insüline ve başka yardımcı besinlere ihtiyaç duyar. Önce büyüme hormonunu engelleyebilen şeylerden bahsedelim. Bir numara, insülin. Az önce söylediğim gibi obezite, yaşın ilerlemesi ve şeker tüketimi bunu artırır. Stres, yetersiz uyku, alkol, aşırı yeme, özellikle geceleri ve düşük D vitamini. Yani tüm bu etkenler büyüme hormonunu baskılayabilir. Ve eğer bunun tetikleyicisi yoksa burada saydığımız tüm şeylerin faydalarını da göremezsiniz. Bu dönüşüm için bilmeniz gereken bir diğer çok önemli nokta da şu. Yağlı karaciğeriniz varsa bunun çalışmasını sağlamakta zorlanacaksınız. İnsülinle ilgili özellikle bu dönüşümde bilmeniz gereken bir şey daha var. Evet, karbonhidratlar insülini artırır ama protein de bir miktar insülini yükseltebilir. Tüm proteinler içinde insülini en çok tetikleyen protein peynir altı suyu, whey tozudur. Protein tükettiğinizde bu insülin konusunda çok endişelenmenize gerek yoktur. Çünkü dengeleyip telafi eden diğer hormonları da tetiklersiniz. Oysa sadece karbonhidrat, rafine şekerler ve benzeri aldığınızda insülini uyarır. Fakat bu etkiyi tamponlayan diğer hormonları devreye sokmazsınız. Genel olarak hayvansal protein, bunun çalışmasına yetecek kadar insülin uyarımı oluşturmak için yeterlidir. Dolayısıyla insülin hakkında bilmeniz gerekenler bunlar. Yeterli hayvansal protein alıyorsanız yeterli insülininiz olacaktır. Bunun için endişelenmenize gerek yok.
Bunu gündeme getirmemin nedeni şu. Bazen insanlar size ketojenik diyeti çok uzun süre, aylarca ya da daha fazla yaptığınızda insülin seviyenizin çok düşeceğini ve bu durumda artık bu faydayı göremeyeceğinizi söylerler. Peki protein ne olacak? Protein insülini uyarır. Dolayısıyla bunu konuşunca o argüman pek geçerli olmaktan çıkar. Ayrıca süt ürünleri de insülini güçlü biçimde uyarır. Özellikle de aslında hayvansal proteinde bulunan lösin adlı amino asit. Şimdi büyüme hormonunuzu gerçekten 2-3 katına kadar optimize edip artırabilecek şeylere geçelim. Tamam, birincisiyle başlayalım, GABA. GABA, vücudunuzda büyüme hormonunu artırabilen bir nörotransmitterdir. GABA'yı artırmanın yollarından biri olarak magnezyum glisinat alıyorum. Magnezyum glisinat GABA'yı yükseltir. Pekala, sıradaki melatonin. Uyumadan yaklaşık 2 saat önce ışıkları kapalı tutar, hatta mavi ışık engelleyici gözlük takarsanız uykuya dalarsınız. Vücudu uykuya iten şey melatonindir. Dolayısıyla melatonin, uyku ile büyüme hormonu arasındaki güçlü bağ nedeniyle büyüme hormonunu artırmaya da yardımcı olabilir. Buna birazdan değineceğim. L-glutamin bağırsak sağlığı için gerçekten iyidir. Ayrıca büyüme hormonunu da artırabilir. Arginin de büyüme hormonunu artırmanın güçlü bir yoludur. Bazı kişiler bunu alıyor ama burada bir ikilem var. Antrenmandan hemen önce almak istemezsiniz. Çünkü arginini antrenmana çok yakın kullanırsanız büyüme hormonunu aslında düşürür. Yani arginin kullanacaksanız büyüme hormonunda artış görebilmek için en az 2-3 saat önce ya da antrenmandan sonra alın. Soğuk terapi büyüme hormonunu artırır. Büyüme hormonunu artırmak için bazı kişilerin kullandığı bir takviye de alfa GPC'dir. Büyüme hormonunu artıracak bir başka şey de hipoksi antrenmanıdır. Yüksek irtifa antrenmanını taklit etmek için hava akışını kısıtlayan bir maske kullanmaktır. Bunu aralıklı yaparsınız, yalnızca yaklaşık 10 saniyelik uygulamalarla vücudunuzda büyüme hormonunu uyaran bir stres oluşturursunuz. Ve elbette ketojenik diyet yapmak da büyüme hormonunu artırır. Neden? Çünkü karbonhidratı düşürüyorsunuz. Daha önce söylediğim gibi hem şeker hem de insülin büyüme hormonunu baskılar. Ayrıca daha yüksek protein de devreye girer. Kadınlarda özellikle menopoz döneminde bence yeterince protein alınmıyor ve bazen proteini artırın demek zorunda kalıyorum. Çünkü günde bir kez az miktarda protein almak çoğu zaman yeterli olmuyor. Bunun basit nedeni böbrek üstü bezlerinin katabolik mod diye adlandırılan durumda olup daha fazla protein yıkması ve bunun telafi edilmesi gerekmesi. Ancak büyüme hormonunun işini yapabilmesi için yeterli hayvansal protein almak, yani ham maddeyi sağlamak önemlidir. Şimdi büyüme hormonunu 5 ila 10 kat artırabilen şeylerden konuşalım. Derin uyku. Bunu başarmak için odanızın daha serin olması gerekir. Örneğin 18 ila 20 derece arasında olmalı.
Üzerime yalnızca bir çarşaf alıyorum ki fazla ısınmayayım ama ayaklarımı sıcak tutuyorum ve bu harika işe yarıyor. Ayaklarımı küçük bir battaniye ile örtüyorum ve odayı gerçekten karanlık tutuyorum. Göz bandı takıyorum, kulak tıkacı kullanıyorum. Eşim bunları kullanmıyor ama gayet iyi uyuyor. Yatağa gitmeden önce magnezyum alın. Sabah güneşi almaya çalışın. Çünkü bu şekilde sizi uyandıran mavi ışığı alırsınız, bu da sirkadiyen ritmi başlatır. Böylece geceleri gerçekten uyuyabilirsiniz. Yani başka bir deyişle sirkadiyen dalgaları sıfırlamak veya doğru tutmak için bu ışık karanlık döngüsü gerekir. Oysa çoğu insan gün boyu kapalı mekanda yaşıyor, sürekli ışık altında kalıyor, geceleri bile bilgisayarlarının ışıkları açık ve bu da sirkadiyen dalgaları bozuyor. Gün içinde egzersiz yapmak gece uyumanıza yardımcı olur. Glisin, GABA'yı artırabilir ve harika bir uykuya dalmanıza yardımcı olur. Çinko, derin delta dalga uykusunu da destekleyebilir. Tamam, büyüme hormonunu 5 ila 10 kat artırabilen bir diğer şey de yaklaşık 23 ila 24 saatlik oruç diyetidir. Yani günde tek öğün, OMAD diyeti yaptığınızda büyüme hormonunu belirgin şekilde artırırsınız. Şimdi bunu 10 ila 15 kat nasıl artırabileceğimizden bahsedelim. Daha uzun süre oruç tutabilirsiniz. 5 günlük bir oruç yaptığınızda büyüme hormonunuzu kayda değer ölçüde artırabilirsiniz. Bu 5 günlük orucun pek çok faydası yeniden beslenmeye geçtiğinizde ortaya çıkar. Tamam ve videoda bundan bahsettim. Hatta izlemediyseniz videoyu aşağıya ekleyeceğim. Ve büyüme hormonunu artırmanın nihai yolu egzersiz dediğimiz şeydir. Özellikle ağır yüklerle çalışırsanız bunu 10 ila 20 kat artırabilirsiniz. Bununla birlikte sakatlanma riski de gelir. Bu yüzden kademeli ilerleyin, birinden yardım alın. Hemen balıklama dalmayın, ancak antrenman ne kadar yoğun olursa büyüme hormonunu o kadar çok uyarırsınız. Büyüme hormonunu uyarmanın en etkili yolu squat ve deadlift'tir. Çünkü yüksek yoğunlukla kasların büyük kısmını maksimuma çıkarırsınız. Büyüme hormonunu ciddi biçimde uyarırsınız. Büyüme hormonu uyarımını gerçekten artırabilecek birkaç küçük unsur daha var. Bunlardan biri de genelde önerdiğim kadar uzun dinlenmemektir. Dolayısıyla bunu önermiyorum. Sadece şunu söylüyorum, dinlenmeyi 30-60 saniyeye indirirseniz büyüme hormonunu daha fazla uyarırsınız. Fakat çoğu kişi iyi toparlanamadığı için bunu pek önermiyorum. Güvenli olması önceliğimiz. Ama biraz daha yoğun bir şey daha var. Sprint atmak, tam gaz, sert bir sprint, squat veya deadlift'ten bile daha fazla büyüme hormonu uyarır. Çünkü işin içinde başka bir şey daha vardır. Laktat.
Kendinizi zorladığınızda kaslarınızın yandığı o his, laktik asidi duymuşsunuzdur. Bu, glikozun bir yan ürünü olan laktatın birikmesidir ve bu da büyüme hormonunuzu doğrudan çok güçlü biçimde artırır. Yani sprint yaparken yalnızca 10 ila 15 saniye içinde çok hızlı bir şekilde yüksek miktarda laktat üretirsiniz. Buna karşılık diğer egzersiz türünde laktik asit üretirsiniz. Ama sprintte çok daha fazla üretirsiniz ve böylece büyüme hormonunu daha çok artırırsınız. Tamam, bunun arkasındaki araştırmayı açıklamaya ekleyeceğim. 400 metre koşunun ve bisiklette sprintlerin bu etkiyi sağladığını gösteriyor. Ama bir de CrossFit var. Bu işin en serti. Ben şahsen CrossFit yapamıyorum. Çünkü 60 yaşındayken vücudum için fazla yoğun. Bu, direnç antrenmanı ile kardiyoyu çok az dinlenmeyle birleştirir. Ama büyüme hormonunu ciddi biçimde uyarır. CrossFit'i kaldırabilmek için toparlanmanızın çok iyi olması gerekir. Bu arada yürüyüş büyüme hormonunu uyarmıyor. Düşük yoğunluklu egzersiz büyüme hormonunu artırmayacaktır, ancak büyüme hormonunu tetikleyebilen ve büyüme hormonunu engelleyebilen tüm unsurları anlamak bence önemlidir. Böylece hayatınızı analiz edip neler yaptığınızı görerek büyüme hormonunu artırabilir ya da optimize edebilirsiniz. Artık sizi sağlığa kavuşturma bulmacasının çok büyük bir parçası olan büyüme hormonunu bildiğinize göre, tam da bu yüzden izlemeniz için şu videoyu hazırladım. Bir göz atın, vücudunuz için neler yapabileceği sizi gerçekten şaşırtacaktır.